Herkese merhabalar. Bugün e, okul dışı öğrenme dersinin vize ödevi için e, bir müze gezisi yapacağız. Ben de hazır Sakarya'dayken Deprem Müzesi'ni gezeyim dedim. E, Sakarya Deprem Müzesi bin dokuz yüz altmış yedi ve bin dokuz yüz doksan dokuz depremleri sonrasında daha çok bu depremlerin e, öncesini ve sonrasını anlatmak ve burada vefat edenlerin anısını yaşatmak için kurulmuş. iki bin dört yılında da e, açılmış bir müze. İçerisini gezdiğimizde daha çok e, resimlerin olduğu, fotoğrafların olduğu bir müze. İçerisinde bir e, stand var deprem anını yaşayabileceğiniz. Bu şekilde şimdi deprem müzesini gezmeye başlayabiliriz. Müzenin bu kısmında depremden sonra yaşanılan yıkımı göstermek için çeşitli fotoğraflarla bir sergi oluşturulmuş. Şu şekilde görebiliriz. Binaların yıkılması, insanların o sırada e, çektiği zorluklar.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara ve on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz Düzce depremlerinde ortaya çıkan toplam beş milyon metreküp enkazın yarısı, yani iki buçuk milyon metreküpün sadece Adapazarı şehir merkezine çıktığını biliyor muydunuz diye de bir e, yazı asılmış buraya. Yani ne kadar büyük bir yıkımın olduğunu görmeniz için. Müzenin bu kısmına geçtiğimizde ise yine burada e, depremin ne kadar büyük bir yıkıma sebep olduğunu görebiliyoruz. Buraya geldiğimizde depremde hayatını kaybetmiş kişilerin anısını yaşatmak için e, camdan yapılmış küçük anıtlar var. Üzerlerinde ölen kişilerin isimleri yazmakta, vefat edenlerin isimleri yazmakta bu şekilde. Yani gördüğünüz üzere bayağı yoğun bir isim var diyebilirim. Şöyle gösterirsem. Yine bu tarafa geldiğimizde de yine isimler mevcut. doksan dokuz depreminde unutmadık, unutmayacağız diye bir anı köşesi yapmışlar diyebilirim. Yine böyle geçtiğimizde de yaşanılan yıkımın nasıl büyük olduğunun fotoğrafları mevcut. Şöyle söyleyeyim, müzeyi gezerken gerçekten ne kadar büyük bir yıkım olduğunu bir kez daha farkına varıyoruz. Evet, aslında baktığımızda benim şöyle söylemem daha doğru olur. Benim annem ve babam depreme şahit olmuş insanlar. Evet, büyük bir yıkımla karşılaşmamışlar, evleri yıkılmamış. Fakat ne kadar korkutucu olduğunu e, duyarak büyüdüm diyebilirim. Ama buna rağmen buraya gelip e, bunu yaşamak ve buradaki e, resimleri görmek emin olun daha farklı bir boyut. Özellikle bu isimlerin yazılı olduğu, e, unutmadık, e, unutmayacağız diye yapılan köşe gerçekten çok farklı bir şey. Bu kadar insanın vefat etmiş olması çok farklı gerçekten. Yani e, kelimelerin birazcık kifayetsiz kaldığı bir kısım diyebiliriz. Bu konuda müzenin yapılmış olması aslında e, çok güzel bir şey.
İçerisini gezdiğinizde daha e, farklı bir his uyandırıyor size, daha farklı bir doku yaratıyor diyebilirim. Şimdi şöyle söyleyeyim, e, müzenin bu tarafında bir e, sistem var, elektrikle çalışıyor. E, suni deprem yaratıyor diyebilirim. E, onu deneyimleyeceğiz eğer bir arıza yoksa. E, depremin nasıl bir şey olduğunu deneyimleyebiliyorsunuz. E, okuduğum kadarıyla doksan dokuz depremindeki büyüklüğün aynısını veriyorlarmış. Çok farklı bir his olduğunu söylüyorlar. Tekrar merhaba. E, deprem müzesini gezdik. Stand'daki o sanal depremi hissettik. Şöyle anlatmak istiyorum size bunu. E, çocuklara genelde hayat bilgisi dersinde doğal afetler konusu anlatılıyor ve bunun içinde yangın ve deprem tatbikatları yapılıyor. Fakat ben bu tatbikatların çok başarılı olduğunu ya da yeterli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü genelde özellikle küçük yaştaki çocuklar için biraz daha eğlenceye vurulabiliyor. Onlara biraz daha oyun gibi gelebiliyor. Yaşları daha ermediği için ve hani diyorlar ki işte şu an deprem oluyor, hani sıranın altına girin. Çocuklar bunu bir oyun sanıyorlar aslında. Daha büyük yaştaki çocuklar için de bu hani boş ders olarak algılanıyor genelde. O yüzden çok başarılı ve yeterli olduğunu düşünmüyorum. Her ne kadar okul ve öğretmenler elinden gelenin en iyisini yapsa da. O yüzden bence bu tarz bir müze varsa gidilmesi çok e, iyi olacağını düşünüyorum. Çok yararlı olur. Çünkü yaparak ve yaşayarak öğrenme dediğimizde bunu tam olarak deneyimlemek ve hani o hissi gerçekten hissetmek çok başka bir şey. Bu yüzden de bu sanal titreşim olayı benim çok hoşuma gitti. Gerçekten o an bir depremi yaşıyormuş gibi hissettim. Daha önce ufak küçük sarsıntılar yaşadığım için aşağı yukarı nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Ve hani gerçekten tam olarak aynısı, hatta e, daha fazla titreşim verildiği için daha e, deprem anını yaşıyormuş gibi hissediyorsunuz. Zaten dediğim gibi doksan dokuz depremindeki titreşim aynısı veriliyor size. Ve gerçekten hani o an yerin e, titrediğini ve gerçekten depremdeymiş gibi hissediyorsunuz. Ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Bende de öyle oldu. Hani her yer sallanıyor aslında, o an bir şeylerin düşmesi çok normal ama bir şeyleri tutmaya falan çalıştım. Hani düşmesinler falan. E, normalde e, masanın altına falan saklanmam gerekir ama o an depremi daha iyi yaşamak istedim. Hani o deneyimi, hani o hissi daha iyi hissetmek istedim. Bu yüzden aslında masanın altına falan girmedim.
Tabii ki normalde öğrencileri götürmüş olsam işte böyle bir titreşimde, böyle bir yer sallandığında işte direkt masanın altına girmelisiniz, işte başınızı korumalısınız gibi öğretilerde tabii ki bulunuruz. Ama dediğim gibi hani o an o hissi hissetmek için bu tarz şeyler yapmadım. E, ama diyorum ya hani bazı kişiler şöyle düşünüyor deprem müzesine götürme amaçlı. Hani oradaki fotoğraflar ya da oradaki işte e, hayatını kaybeden insanların isimleri e, çocukların psikolojisini bozabileceğini, daha travma yaratabileceğini falan söylüyor. Ama hani bu fotoğraf kısmını geçseniz bile, sadece o sanal titreşimi verseniz bile çocuğa hani işte bir deprem tam olarak budur. Bir depremde bu titreşimi hissedersiniz. Bir deprem olduğunda ve bu titreşimi hissettiğinizde bunları bunları yapmanız gerekir şeklinde aslında deprem tatbikatını böyle bir yerde yapsanız bence daha e, deneyimli olur diyebilirim. Hani gerçekten yaparak ve yaşayarak öğrenmenin e, nasıl bir şey olduğunu e, daha çocuklara hissettirebilirsiniz. Bu yüzden bence e, böyle bir müze çok başarılı. Dediğim gibi biraz daha hani sanal, e, sanat müzesi gibi, pardon, sanat müzesi gibi, daha çok fotoğraf galerisi gibi hatta e, deprem sonrasına ağırlık vermişler. Deprem sonrasındaki yaşanan acıyı, acının fotoğraflarını göstermişler. Hani insanların unutmadıklarına dair isimler koymuşlar falan. Çok e, hoş ve çok ince düşünülmüş bir müze. Ama bunun yanında dediğim gibi o deprem standı çok daha başarılı. E, kesinlikle küçük yaştaki öğrencilerin, ki hele deprem bölgesinde yaşıyorsanız küçük yaştaki öğrencilerin bence böyle bir müze varsa etrafınızda gidip gözül-, görülmesi gerektiğini düşünüyorum. Sakarya deprem bölgesinde ve çok büyük depremler yaşadığı için özellikle doksan dokuz depreminde ben Sakarya'da öğretmenlik yap-, yapsam ben, e, öğrencilerimi bu müzeye götürürüm. Çünkü gerçekten depremin ne zaman nerede başımıza geleceğini bilmiyoruz ve hani böyle şeylere hazırlıklı olmamız, böyle şeylere deneyimli olmamız gerekiyor. Böyle şeylere e, daha önceden bilinçlenmemiz gerekiyor ve hani bu yüzden diyorum ya, sınıfta yapılan tatbikatlar biraz daha oyuna kaçabiliyor. Ama e, böyle bir müzede, böyle bir ciddi, daha ciddi bir ortamda bu yapılsa bence her şey daha başarılı olabilir. Ben deprem müzesinden çok memnun kaldım, çok sevdim. Ee, dediğim gibi yani öğretmen olursam ve etrafında böyle bir imkanım olursa götürürüm. Bence okul dışı öğrenme ortamlarında da böyle bir müze daha farklı. Hani genelde müze dediğimizde benim de aklıma o gelir. Hani daha böyle etnografi müzeleri falan gelir. Ama bu tarz e, deneyim sunan, size deneyim sunan, deneyim sağlayan bir müze olması çok farklılık kazandırdı bana. E, o deprem anını yaşamak da bana çok farklı şeyler kattı diyebilirim. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir, umarım sevmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.